Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen istek hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Halkbank, EGSER, Garanti Yatırım, PRKAB ve Y G Y O hisselerin analizini yapacağız. Öncelikle Halkbank'la başlayalım. Şimdi Halkbank bankaları biliyorsunuz hala yüz güldürmedi. Yatırımcıyı uzun süredir bekletiyor. Halkbank'ın da iki bin on yedilerden beri, iki bin on sekizlerden beri düşen trendi var. Sürekli düşüş eğiliminde. Hani bankalara ne zaman alım gelecek? Ee, onu izleyip göreceğiz. Bununla birlikte Halk Bankası'nın bir kere teknik olarak arkadaşlar çıkış başlatabilmesi için şu alçalan trendi görüyorsunuz. Bu alçalan trendin üzerine çıkması gerekiyor. Bu alçalan trend seviyesi nerede? beş seksenli beş seksen beşlerin üzerinde. Şurada gördüğünüz gibi. Bir kere beş seksen beşin üzerine çıkıp burada kalıcı olarak kalması gerekiyor ki şu alçalan trend yukarı doğru kırılsın ve teknik olarak bir pozitiflikten bahsedebilelim. Bunun yanında ortalamalarına baktığımızda zaten haftalıkta E M A iki yüzün altında olması çok büyük bir risktir. E M A iki yüz seviyesi görüyorsunuz altı doksan T L seviyelerinde. Yani altı doksanların, altı doksan ikilerin üzerine kendini atabilmesi lazım ki bir, e, teknik olarak pozitif konuşabilelim. Yani şu an tüm ortalamaların altında olduğunu görüyoruz ve yukarı doğru tırmanırken de önüne sürekli direnç çıkıyor. Mesela en yakın direnç E M A beş direnci haftalıkta dört otuz sekizde karşısına çıkıyor. dört otuz sekizi kırabilirse dört elli altılarda bir direnç çıkacak. Daha sonrasında dört seksen dokuzlarda, beş yirmi birlerde, yani sürekli karşısında bir direnç var. Bu sebeple bu kırılımları pozitif yönlü olarak görmemiz ve şu alçalan trendin üzerine çıkmasını mutlaka görmemiz gerekiyor. Bakın günlük periyotta baktığımızda da E M A yirmi bir direnç olarak çalışıyor. dört otuz dörtler, dört otuz beşler geçmesi gereken ilk seviye mesela. Hani dört otuz beşlerin üzerine çıktığını bir görmemiz lazım. Bu şekilde arkadaşlar takip edilmesi lazım. Yani bunların da zamanı gelir ama ne zaman gelir? E, takip etmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Günlük periyotta <clears throat> King Kong Junior'la baktığımızda King Kong Junior tepede şurada bir sattırmış. Hani böyle trade edenler için. Hani beş altmış seviyelerinde sattırmış. Şubat iki bin yirmi birde. E, sonra dört on yedilerden on sekizlerden günlük periyotta buy sinyali vermiş. Tabi günlükte takip etmek lazım. E, son sinyal neyse her zaman onu yapmak lazım. Çok güzel yakaladığını görüyoruz burada da.
Bunun yanında Ichimokusar tekniğine baktığımızda tüm parametreler negatifte. Nasıl negatifte? Ee, bir kere bulutun altında. Ichimoku bulutun altında. dokuz ve yirmi altı periyotluk şu Tenkan-sen mavi ve Kijun-sen kahverengi ortalamaların altında. Bu da negatif. Parabolik sarı noktaları zaten mumların üzerinde. Bu da negatiflik. Mumların altında olması gerekiyor. E, Chikou Span ortalaması Ichimoku'da belirleyici bir ortalamadır. Bu da mumların içinde olduğu için şu an tüm parametreler negatifte. Tek tek Ichimoku tekniğinin iyileşmesi için arkadaşlar dört seksen üç, beş on yedi, şu Senkou Span B direnci beş otuz dört ve altı sıfır dörtteki şu dirençlerin tek tek geçilmesi gerekiyor. Takip etmek lazım, ne diyelim. EGSER'e bakalım. EGSER, King Kong'da bakalım. Bak King Kong şurada şu seviyede buy sinyali vermiş. Tabi sell var ama sonra hemen buy var. Yani son sinyal her zaman referans alınmalı. Yani dört doksan yedilerden buy sinyalini vermiş beş T L'lerden. beş T L'den sonra on altıya kadar tırmanışı görüyorsunuz. Sonra şu barda tekrardan sattırıp en son yine buy sinyali vermiş. Tabi tekrar sat verecek mi takip edeceğiz. Ee, güzel bir prim yaptı. Güzel bir kazanç sağladı. Yakalayanlar kazanmıştır. Şimdi ortalamalarına baktığımızda E M A yirmi birden sürekli teknik düzeltme yapıyor. Şimdi bu, bu prim yetecek mi yoksa tekrardan yukarıya bir atak mı yapacak? Bilançosu çok iyi gelmişti ama güzel de prim yaptı dört beş kat. Şimdi burada takip edilmesi gereken en önemli seviyeyi size söyleyeyim. Bakın yakın destek seviyesi bir kere E M A beş on dört on altılarda. Orayı kırarsa da on üç doksanlarda bir diğer desteği var. Bu iki destek önemli. Olası negatif bir durumda on üç doksandaki destek kırılırsa son noktası neresidir? Son noktası on iki nokta seksen E M A yirmi bir desteğidir. on iki nokta seksenlerin yetmiş sekizlerin yani E M A yirmi birin haftalık altına inmesi, e, büyük risktir arkadaşlar. Bu sebeple takip edilmesi gereken asıl seviye bence o. Günlükte baktığımızda günlükte de yine on dört sıfır üçlerden E M A yirmi birden destek aldığını görüyoruz. on üç yetmiş beşlere kadar yani elli günlük ortalama desteğine kadar geri çekilmesinde hiçbir problem yok. Ama on üç yetmiş beşi aşağı kırarsa bakın burada E M A yüzden destek aldığını görüyoruz. Yani E M A yüz seviyesi neresi? on iki yetmiş yedi seviyeler. Günlük periyotta da sarı ortalamanın altına inmemesi gerekiyor. Yani E M A yüzün altına inmemesi gerekiyor. Çünkü sürekli buradan güç alıp tırmanmış. Eğer E M A yüzün altına inerse bence teknik stop seviyesidir. O da neresi? on iki yetmiş yedi seviyeleri arkadaşlar.
Ichimokusar tekniğine baktığımızda haftalıkta parametreler pozitif. Yani Tenkan-sen ve Kijun-sen'in üzerinde parabolik S A R pozitif, Chikou Span pozitif, bulutun da üzerindeyiz. Ama şu parabolik sarı noktaları mumların üzerinde yanmaya başlarsa arkadaşlar çok dikkatli olmak lazım. Çünkü olası bir teknik düzeltme hareketin habercisi olabilir. Şu an pozitif ama dediğim gibi günlük olarak, haftalık olarak yatırımcısının bu parabolik sarığı takip etmesi gerekiyor Ichimoku sarı tekniğinde. Çünkü negatifliğin habercisi oluyor. Garanti Yatırım Ortaklığı. Şimdi bakın. Pandemi dibinde bu iki bin yirmi Mart ayında sıfır seksen dokuz sıfır doksanlardayken dört yetmiş sekizlere kadar tırmandı. Çok güzel bir prim yaptı. Ee, bunun yanında arkadaşlar yükselen majör trend e, çizgisini görüyorsunuz. Bu majör trend üzerinde yoluna devam ederken teknik kırılım nerede gerçekleşti? üç sıfır yedi, üç sıfır beş bu seviyeler, yani üç T L seviyeleri teknik kırılım seviyesiydi. Bu kırılımdan sonra burası teknik stop. Yani üç T L'de stop olunması gerekiyordu ki olduktan sonra hisse iki yirmi üçe kadar gevşemiş. Yani aşağıdan alma imkanınız da oluyordu. Bu tarz teknik kırılım seviyelerini, özellikle majör trend desteklerinin kırılımlarını takip edip hiç acımadan, kar zarar bakmadan teknik stopları koymak gerekiyor. Yoksa e, yatırımcısını üzüyor maalesef. Daha da çok geri çekiliyor. Bunun yanında şöyle ortalamalarına baktığımızda haftalıkta artık E M A ellinin dahi altına indiğini görüyoruz. E M A yüz desteği nerede? Şurada iki nokta on bir T L seviyesinde iki nokta on T L'de güçlü bir E M A yüz desteği var. Bu E M A yüz desteği e, ne kadar geri çekilirse iki nokta on birlerden destek alıp tekrar tırmanması gerekir. Yani iki nokta on birleri iki nokta onları aşağı kırmaması gerekiyor. Eğer bu seviyeleri aşağı kırarsa zaten büyük problem. Çünkü E M A iki yüz bir elli beşte. Şimdi yukarı tırmanırken geçmesi gereken önemli seviyeler var. Bakın şurada iki elli altıda güçlü bir direnci var. Şu iki elli altıdaki direncini geçmeyi başarırsa iki altmış yedide bir diğer direnç karşısına çıkacak. Bu iki direnci öncelikli olarak yukarı doğru kırmalı. Şöyle yakından baktığımızda da yakın periyotta geçmesi gereken en önemli direnç şu iki kırk beşlerde de bir direnci var. Bakın E M A dokuz ve E M A beş. Şu an bu dirençleri geçmekte zorlanıyor. iki kırk beşleri geçmeyi başarırsa eğer kendini iki elli dörtlere kadar atabilir. iki elli dörtlerde de E M A yirmi bir direnci karşısına çıkacak. Yani şu iki kırk beşlerin üzerinde kalması gerekiyor ki kendini şu iki elli dörtlere, iki elli üçlere kadar atabilsin. Yakından takip edilmeli.
Bu şekilde. Şimdi bakın günlük periyotta King Kong Junior'a baktığımızda King Kong bize tepeden sattırmış. Şu üç otuzlu seviyelerden sattırmış. Sonra şurada günlük periyotta iki kırk dörtlerden tekrar buy sinyalini vermiş. Ee, yeni vermiş sayılır. Tabi bunu takip etmek gerekiyor. Tekrardan sata döner mi dönmez mi? Şu an, şu an buy sinyali var. Günlük periyotta bir tırmanış olacaksa yakından takip etmek gerekiyor. Ee, sat verirse de tekrardan hiç acımadan direkt e, satışı yapmak gerekiyor arkadaşlar. PRKAB, Türk Primisian Mian kablo. Şunu da bir okuyamadım bir türlü yıllardır. Şimdi arkadaşlar bakın. Pirkap'ta ne var? Pandemi dibinde bu hisse iki liradaydı. iki liradan kaça tırmandı? on yedi on sekiz. Ciddi bir prim. Ve şu an baktığımızda direkt karşımızda zaten eğitim alan arkadaşlar direkt söylüyor içinden şu an. İkili tepe görüntüsü ve boyun çizgisinin kırılımı mevcut. Yani bu riskli bir görüntüdür. Ee, şimdi burada boyun çizgisinin kırılım seviyesi neresi? on bir otuzlar teknik stop seviyesi. Yani on bir T, on bir buçuklar teknik stop seviyesi. Ee, ve şu an on bir buçuklardan sonra hisse sekiz otuzlara kadar düşüyor zaten. Çünkü güzel bir primi var. Şimdi bunun yanında şöyle ortalamalarına baktığımızda zaten E M A yirmi birin aşağı kesildiği yer teknik stoptur. Şöyle yakınlaştırırsak bakın E M A yirmi birin aşağı kesildiği seviye on iki nokta on, yani on iki T L seviyelerinin zaten teknik stop olması gerektiğini burada anlayabiliyoruz. Çünkü altına sert bir şekilde kırılmış. Şu an geçmesi gereken en önemli direnç on T L direnci bakın. P-, Pirkap'ın arkadaşlar on T L'de çok ciddi bir direnci var. on T L'deki direnci geçmeyi başarırsa on nokta seksenlere kadar tırmanabilir. Ama buraya geçemezse de olası geri çekilmelerde yedi elli altı seviyelerini test etmesi muhtemeldir. Çünkü o direnci geçemezse bir sonraki desteğine, yani E M A yüze geri çekilmek isteyecektir. Günlükte baktığımızda günlükte de geçmesi gereken önemli bir seviye on nokta altmış, on nokta elli altı seviyelerindeki E M A iki yüz direnci. Bu direnç seviyesi çok güçlü bir dirençtir. iki yüz günlük dirençtir. Ki ondan önce şu E M A yirmi birin üzerinde kalması gerekiyor. Yani şu dokuz doksan dört seviyesinin bir kere üzerinde kalması gerekiyor. İlk öncelikli olarak dokuz doksan dört bir direnç olarak karşısına çıkacak. Bunun yanında King Kong Junior'a baktığımızda King Kong burada da bakın şu tepede sat vermiş. on üç doksanlarda sell sinyalini vermiş. on üç doksanlardan sonra hisse kaç sekize kadar iniyor. Ve şurada günlük periyotta dokuz otuzlarda buy sinyalini vermiş. Bakın şu barda. Şu an buy sinyalini vermiş günlük periyotta. Takip etmek lazım. Olası geri çekilmelerde teknik stopu koymak lazım.
Ichimokusar tekniğine baktığımızda tüm parametreler negatifte sayılır. Bakın bulutun parabolik S A R negatif. Ortalamaların altında olması negatif. Bulutun içine girmiş ve bulutun şu an Senkou Span B direncini yukarı kırmış. Bu olumlu bir gelişme. Yani şöyle söyleyeyim, dokuz kırk yedilerin, dokuz kırk dörtlerin üzerinde kaldığı sürece en azından bulut içinde kalır mı diye, burada hani formasyon üretir mi diye düşünebiliriz. Ama bulutun altına kırılırsa çok dikkatli olmak lazım. Son nokta neresi derseniz bence son nokta dokuz nokta kırk üçler, dokuz nokta kırk diyelim düz. Yani dokuz nokta kırkın altına inmemesi gerekiyor bu hissenin. İnerse çok dikkatli olmakta fayda var. Y G Y O, bakın bu hissede de arkadaşlar çok güzel bir yükselen majör trend çizgisi vardı. Bu trend üzerinde yoluna devam ederken trend kırılımı gerçekleşti. Primine bakalım. Primine ölçekle bakalım hatta. Bakın şu seviyeden, yani sıfır otuz altılardan pandemi iki bin yirmide yüzde beş yüz kırklık bir prim yapmış. Bakın bir yıllık süreçte yüzde beş yüz kırklık prim çok ciddi bir primdir. Bu sebeple e, bu primlerden sonra teknik düzeltme gelmesi kadar normal bir durum yok. Bir hisse sürekli çıkmaz, sürekli de düşmez. Teknik kırılım seviyesi neresi? bir nokta otuz altı. bir nokta otuz altıda bu kırılımı gördük. Buranın kesin olarak teknik stop olması gerekiyor ki ondan önce zaten şu seviyelerde hani haftalıkta E M A beş çok güçlü bir destektir diyoruz ya. Haftalıkta E M A beşin altına kırıldığı yer zaten bir nokta yetmiş beş seviyesi. Bu kırılımı gören kişiler de teknik stop olmuşlardır diye düşünüyorum. bir yetmiş beş, bir yetmişli seviyeler ciddi bir teknik destektir çünkü. Orası, e, kırıldı ve yükselen majör trendde kırıldığı için. Şimdi geçmesi gereken önemli dirençler var. Bakın tam E M A yirmi bire iğne atmış, geri çekilmiş. Bir kere bu hisse yükselmeye devam edecekse önce bir yirmi dokuz direncini, daha sonra asıl direnç bir otuz altı direncini mutlaka yukarı kırmalı. Bu iki direnç kırılımı gerçekleşirse en azından tepki çıkışı olma ihtimali olabilir. Günlükte baktığımızda da bir otuz sekizde geçmesi gereken bir direnç var bakın. bir otuz sekiz önemli bir direnç. Tabi ondan önce geçmesi gereken bir yirmi yedi, bir otuz iki dirençleri de var. bir yirmi yedi ve bir otuz ikiyi geçebilirse bir otuz sekizleri de geçmesi durumunda bir atak ihtimali konuşulabilir. Ee, şöyle King Kong Junior'la bakalım. King Kong Junior bize bakın şu seviyede buy sinyalini vermiş. sıfır seksen yedilerde buy sinyalini vermiş. sıfır seksen yediden sonra tırmanıyor ve şurada sattırıyor artık. Sattırdıktan sonra bir seksenlerde hisse bir sıfırlara kadar, bakın sıfır doksan sekizlere kadar iniyor. Gördüğünüz gibi.
Ichimokusar tekniğine baktığımızda bulutun üzerinde, buluta çok yaklaşmış artık, hani bulut desteğine kadar gelmiş. Artık bulutun altına inmesin. Tenkan-sen bir direnç olarak çalışmış. dokuz periyotluk şu mavi ortalamayı görüyorsunuz. Bu seviye bir otuz beşte arkadaşlar. bir otuz beşin üzerine mutlaka kendini atması gerekiyor. Çünkü burası bir direnç. Olası geri çekilmelerde son noktası neresi derseniz son noktası bulutun Senkou Span A desteği, yani sıfır nokta doksan sekiz sondur bence. Onun altı büyük problem olur. Takip etmek lazım. Umarım yukarıya doğru tepkisini vermeye devam eder. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa ya da kripto paralar varsa yorumlamamı istediğiniz bu postun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Destek olmak için de beğenip kaydede-, kaydederseniz çok sevinirim. Bunun yanında arkadaşlar sıfırdan, e, hazırladığımız borsa ve kripto para grafik analiz eğitim setimiz için D M'den bana ulaşabilirsiniz. İhtiyacınız olan her türlü bilgiyi en sade şekilde, anlaşılır şekilde eğitim setinde verdik. Aynı zamanda kullandığımız indikatörlerin kaynak kodları, kurulum ve kullanım videoları da eğitimde mevcuttur. Detaylar için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.